Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Gelen son dakika haberine göre içerisinde yirmi paraşütçü ve iki mürettebat bulunan L dört yüz on tipi uçak düştü. Uçağın Rusya'nın Mizile kentinde düştüğü paylaşıldı. Sputnik acil koduyla duyurduğu habere göre içerisinde yirmi paraşütçü ve iki mürettebatın bulunduğu L dört yüz on tipi uçak Rusya'da düştü. İlk gelen bilgilere göre uçak havalimanından kalktıktan hemen sonra düştüğü ifade edildi. Konuyla ilgili olarak Bölgesel Acil Durumlar Bakanlığı tarafından bir açıklama yapıldı. Bu açıklamada Rusya'nın Tataristan Cumhuriyeti'nde bir L dört yüz on hafif motorlu uçağın düştüğü açıklandı. Bölgesel Acil Durum Bakanlığı yirmi paraşütçü ve iki mürettebat üyesinin uçakta olduğunu doğruladı. Bununla birlikte diğer kaynaklar uçakta yirmi üç kişinin olduğunu öne sürmekte. Açıklamada ayrıca yedi yolcunun kurtarıldığı da dile getirildi. Bölgeye itfaiye, ambulans ve kurtarma ekipleri gönderirken ilk belirlemelere göre uçakta bulunan yedi kişi kazadan sağ olarak kurtarılırken on altı kişinin ise hayatını kaybettiği açıklandı yapılan açıklamalara göre. Buradan hayatını kaybedenlere rahmet dileklerimizi iletiyoruz. Yaralılara da acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.